Hukuk fakültesini tercih etme sebebim, e, hukukun insan yaşamının neredeyse her alanında bulunmasıdır. Medeni hukuk kürsüsü hocalarımızın da bizlere söylediği üzere, gerek medeni hukuk dalı gerekse hukukun diğer bütün dalları, e, insanın doğumundan ölümüne kadar tüm yaşamını ve ilişkilerini düzenlemektedir. Sadece insanların da değil, hayvanların ve hatta eşyaların dahi e, hukuka ihtiyacı vardır. Ben de hayatın bu denli içinde olan bir alanda bulunarak yaşamı ince ayrıntılarıyla öğrenmek ve insanlık olarak en iyiye ulaşmak üzere sistemin düzenleyicilerinden biri olmak istediğim için bu bölümü tercih ettim. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'ni tercih etme sebebim ilk olarak ikinci bir yabancı dil eğitim görüyor olmamız, ikinci olarak ise az öğrenciyle diğer hukuk fakültelerine nazaran daha verimli sınıf ortamlarında ders görme imkanına sahip olmamızdır. Okulumuzun en çok kütüphanelerinden ve çalışma salonlarından faydalanıyorum. Ayrıca ulaşım kolaylığı olması sebebiyle kolayca kütüphanemize, okulumuza ulaşabiliyoruz. Ayrıca okulumuzun toplulukları tarafından bizlere faydalı birçok etkinlik düzenlenmektedir. Mezuniyet sonrası ilk hedefim daha önce de bahsettiğim üzere insan yaşamıyla iç içe olacağım ve toplumu en iyiye götürecek düzenlemelere katkıda bulunacağım bir meslek yapmaktır. Dolayısıyla şu anlık somut bir meslek tercihi yapmadan hukukun her alanında var olmak istediğimi söyleyebilirim. Hukuk fakültesini tercih edecek adaylara önerim, e, hukuk bölümünün sabır ve azimle okunması gereken bir bölüm olduğunu bilerek tercih yapmalarıdır. Ayrıca özveri gerektiren hukuk mesleklerinin de sevmeden yapılamayacağına inanıyorum. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'ni tercih edecek adaylar için ise eğer imkanları varsa gelip görmelerini tavsiye ederim. Sınava girecek arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim. Hepinizi Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'ne bekliyoruz.